Merhaba, ben Kübra Akar'ın annesiyim. Porsuk Çayı'nda boğulan, suya düşen iki kardeş, kardeşin annesiyim. Çocuklarımla buraya gezmeye gelmiştik. Haberimiz yoktu. Herkes buraya çıkıyor. Biz de daha önce defalarca çıktık. Bir kere daha gezmeye geldik. Kızım çok istemişti. Gördüğünüz gibi apartmanlar burada. Evler çok yakın. Buradaki ailelerden birinin çocuğu buralara oynamaya gelebilir. Şurada park var. Suyun kenarının yakında parklar var. Çocukların oynadığı. Buralarda da oynamaya gelebilirler. Hiçbir şekilde önlem yok. Bir tabela, bir uyarı. Karşıda bir tane tabela var. Silik. Biz zaten akşam vakti geldik. Hiçbir şekilde görmedik. Gördüğünüz gibi. Suyun kenarında herhangi bir korkuluk, tel, hiçbir şey yok. Boş. Burası çimenlik alan. İnsanlar buralarda oturuyor, yiyorlar, içiyorlar, gezmeye geliyorlar. Burası Eskişehir'in ortasından geçen Porsuk Çayı. Ama sanki bizim Dicle Fırat Nehri gibi oldu. Ölen ölene her yaz birçok insan ölüyor. Tabii başına gelmeyince anlamıyor insan. Önlem almıyorsun herhangi bir şekilde. Bakın, insanlar oturuyor. Çoluk çocuk inebilir. Hava almak isteyen insanlar inebilir. Yiyip içip burada oturmak isteyen insanlar inebilir. Hiçbir şekilde önlem yok. Kızımın tam boğulduğu yer burası. Herhangi bir ekip gelmeden oğlumu gördüm, sudan çıkarttım. Oğlumu kurtardım ama kızımı fark edemedim, göremedim. Suyun üzerinde yoktu. Ben bir anneyim. Canım yandı. Evladımı kaybettim. Başka annelerin canı yanmasın. İnsanlar düşünemeyebilirler. Burada önlem alacak olan kişi devlettir. Bu suyun altı bataklık, çamur. Boyu bir metre altmış santimi geçik. Bilmiyorum, artık iki iki buçuk metre vardır. Bunun da tespit edilmesini istiyorum. Bu suyun derinliğinin ne kadar olduğunu, altta e, yosun, balçık ne varsa insanlar e, düştükleri zaman yüzme bilse bile kurtulma şansları olmuyor takıldığı için.
Şehrin göbeğinde böyle bir porsuk varsa önlem alınmalı. Görsel amaçlıysa bu. Düşünün ki deniz kenarını düşünün. Deniz kenarında en azından ee, bir kıyı oluyor. Giderek sonradan derinleşiyor. İnsanlar yüzme bilmese bile kıyıdan yavaş yavaş girerler. Denizde bile bu kadar boğulma olmaz. Ama bu Porsuk Çayı sürekli insan alıyor bizden. Ben hatalıyım, kızım hatalı, o hatalı, bu hatalı. Mesela gençler yüzmeye girmiş, ondan sonra boğulmuş, hatalı olabilirler. Halk hatalı olabilir. Ama en büyük hatalı burada devlettir. Bunu sonuna kadar savunurum. Çünkü neden devlettir? Şehrin göbeğinde böyle bir görsellik varsa, yani böyle bir porsuk